Bütün dinlerden kovsunlar beni, bütün ülkelerden, bütün yüreklerden kovsunlar. Hangi tanrıya sığınsam yaramın merhemi yok. Biliyorum, kirlenmiş hiçbir bakışta yer yok bana. Bu yüzdendir ceylanlara küsmüşlüğüm, sevdalara küsmüşlüğüm bu yüzden. Yeni bir gül yaprağı bulup sarmak için yaramı, sevdalı bir kuş yükleyip acılarımı kanatlarına alıp götürsün beni buralardan. İçimdeki ölüleri çiğneyerek kalbimdeki mahşere. Hamuru çürümüş dostluğun, vefanın, aşkın, vefasız mevsimlere bırakma beni ey kalbim. Ağlatma beni sevda kapılarında, kahpe kapılarında eğme boynumu, kurşunlar sıkılsa da can evime. Çiğnetme yoksulluğumu ayaklar altında. Bırak başım dik, içim ezik kalsın. Onurlulara mahsus bir makamda ağırla beni. Satılmışlığın, alçaklığın, ihanetin ortasında koma. Biliyorum, bu düş sığmaz kirlenmiş sokaklara, bu sevda sığmaz. Bakmayın gözlerime. Nasıl saklarım yüreğimdeki incinmişlikleri, kınalı bir kelebek konunca saçlarına? Ah, benim de hayallerim vardı, baharlarım vardı, yazlarım vardı. Kuşlar uçup gitti yüreğimden, gökyüzüm yaralı kaldı, bir isyan giydirip gözlerime dipsiz uçurumlara yuvaladın umutlarımı.